Şuraya
Baba susun.
Of ne güzelmiş ya. Şuraya bak. Şuraya baksanıza.
Biriniz de oradan video çeksin.
Güzel ya. Bak bak bak, karşıda atıyorlar bak.
Ben burada görevden düşmem inşallah ölümü görmüyorum.
Aç aç.
Ha, flashsız daha güzel çıkar.
Şu tarafta atıyorlar.
Kapa kapa.
Şu taraflara atıyorlar.
Bak şuradan da atıyorlar.
Oo, şuraya baksana ne güzel atıyorlar baksana.
Burası neresi oluyor?
Orası Beşkaza Meydanı herhalde değil. Bak Beşkaza Meydanı'na atıyorlar baksana. Ama çok adi bunları, küçük atıyorlar yani.
Harbi cidden çok küçük atıyor.
Yukarı çıkmıyor yani.
Şu tarafa da atıyorlar. Oradan görebilsek.
Baksana rengarenk olmuş ya. Aslında kaliteli havai fişeği yukarı çıkacak, güm diye patlıyor, komple yayılıyor. Ne oldu? Şurada patlamaya devam ediyor.
Aslında zamanı geldi mi ki?
Şurası.
Kaç Valla.
Geçti, bir dakika bile geçti.
Mi?
Kapatayım videoyu.